Lan yavaş ye yavaş ye la boğulacaksın.
Ya baba yavaş yesene.
Ya dur ya, yiyeceğim. Güzelmiş vallahi ya, çok beğendim. Bu ne dede, bu ne?
Ha, o tatlı tatlı turta turta.
Turta mı? Vallahi bunu da yiyeceğim. Dur şunu bırakayım da.
Boğulacaksın boğulacaksın ayı ayı ayı.
Ya dede ya, tamam yemiyorum ya. Allah Allah. Gözünüze baktı yedim.
Baba bak normal yesen bir şey demeyiz. Ama baba normal yemiyor ki.
Ne? Normal yemiyor mu? Nasıl yemiyorum ya? Normal yemek yiyorum işte.
Lan oğlum 2 saattir bir yemek yemedin. Her şey yedin.
Ben de diyorum bunlar bana niye kızıyor? Bakayım bir göbeğime. Ya göbeğim şişmemiş. Kilo da almamışım. Neyse neyse, biz o zaman artık eve gidelim.
He, karnın doyur tabii eve gidersin.
Ya bir daha geliriz dede ya.
Tamam kerata tamam ya. Hadi görüşürüz, bir daha beklerim evime.
Tamam dede. Vallahi geleceğiz bu sefer. Hadi oğlum eve gidiyoruz.
Tamam baba ya hadi gidelim. Zaten karnını da doyurdun iyice, evde yemek yemezsen artık.
Zaten yemem oğlum, bayağı doydum. Hadi görüşürüz dede. Oh be. Arkadaşlar karnımı doyurdum. Şimdi eve gidip biraz dinleneceğim.
Ya baba ne dinlenmesi? 2 saattir seni bekliyorum, bir yemeği yiyemedin. Çok yavaş yiyorsun.
Olabilir oğlum. Yavaş yiyor olabilirim. Ne yapayım Allah Allah. Benim de midem bu kadar yani. Arkadaşlar ben yavaş yerim ama fazla yerim. O yüzden biraz şikayetçi oluş bundan. Neyse şöyle gidelim bakalım.
Keşke döner yeseydik baba ya. Ben bu yediklerim mideme valla zarar oldu biraz.
Nasıl yani zarar oldu? Gel bakalım oğlum, gel gel. Boş ver şimdi dönerim öyle. Sana ne göstereceğim ben.
Ne göstereceğim baba?
Gel gel. Köyümüzde yeni bir şey yapılmış dendi.
Ne? Ne yapılmış baba?
Ya ne bileyim oğlum, öğreneceğim işte ben de. Gel beraber bakalım.
Tamam baba bakalım.
Gel bakalım. Şöyle hızlıca gidelim. Bakalım arkadaşlar. Yo, burada bir değişme yok. Şöyle bakayım bir. Aa, polis karakolu yapılmış.
Aa harbiden baba. Polis karakoluna gidelim mi?
Gel bir gidelim bakalım kim var orada. Arkadaşlar hadi bakalım bir polis karakoluna doğru gidelim. Vay polis abiler kolay gelsin. Hoş geldiniz yeni köyümüze, hoş geldiniz. Ha? Ahmet abi? Ahmet abi ne işi var burada?
Vay Sakar, sen burada ne işin var?
Ahmet abi bizim köye gelmişsin.
He, burası sizin köy mü? Artık biz burada iş yapacağız. Buraya yeni logomuz da geliyor. Nasıl olmuş ama polis karakolu?
Bakayım bir şöyle Ahmet abi. Vallahi polis karakolu arkadaşlar bence güzel olmuş. Şuraya bir de logo gelecek herhalde.
Aynen öyle. Oraya bir de logo gelecek. Sen ne yapıyorsun bakalım?
Vallahi Ahmet abi ben de ne yapayım? Etrafa bir şey yapılmış dedi. Herhalde burayı söylediler. Baktım da güzel olmuş burası.
oldu.
Tabii güzel oldu. İçeriği gez bakalım. Ama eksiklerimiz var. Yardım eder misin bize?
Vallahi ederim ama Ahmet abi. Yapabileceğim bir şeyse niye etmeyeyim? Şöyle ilk önce bir bakayım içeriye. Vay, içeriye döşemeye başlamışlar. Merhaba polis abiler, kolay gelsin. Arkadaşlar şunlara bakın. Polis kıyafetleri falan da var. Tamam, güzel güzel. Gel bakalım oğluş. Ahmet abi ne diyecektin bana? Ne işiymiş bu?
Bak şimdi biz de güzel böyle hırsızları yakalayabileceğimiz hapishaneli bir yer yapman lazım.
Yerin altına mı yapacağım, yukarıya mı?
Yerin altına sana yerini hazırladık. Sana yaratıcı modu vereceğiz. Sen de bize hapishane yeri yapacaksın. Giyinme yeri olur, hapishane yeri, tuvalet yeri, onların kalacakları yeri.
Tamam ben bunları hallederim. Yerin altına yapacağım ama değil mi?
Aynen öyle. Sol tarafta bir tane yer var bak. Oraya yapacaksın. Oradaki polisler sana yardım edecek. Onlar seni koruyacak.
He, tamam o zaman. Korun diyorsak sıkıntı yok. Bakalım arkadaşlar oraya. Gideyim Ahmet abi.
Oraya git. Ben onlara emir vereceğim. Onlar sana yaratıcı moda geçirecek.
Tamam Ahmet abi. Gel oğluş gel. Yeni eğlence çıktı.
Harbiden baba yeni eğlence çıktı. Bakalım baba nasıl bir şey yapacağız.
Bence güzel yaparız oğluş. Hem onların yerini yapacağız. Hapishane yapacağız. Tuvaletmiş, mutfakmış, her şeyi halledeceğiz.
Ama baba bunları yapmak uzun sürmez mi?
Oğlum uzun sürecek ama yapacak bir şey yok. Halledeceğiz bir türlü. Şöyle arkadaşlar hemen polislerin yanına doğru gidelim. Oh vallahi yollar da yavaş yavaş düzelmeye başlıyor arkadaşlar. Öyle polislerin yanına doğru. Hoppala. Bir dakika şöyle çıkabiliyor muyum? Hoppala. Merhaba polis abiler.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, hoş bulduk. Buraya galiba bir tane hapishane yapılacakmış.
Aynen öyle. Buraya bir hapishane yapılacak. Sen mi yapacaksın?
Aynen öyle abi, ben yapacağım. İstersen Ahmet abi arayıp sor.
Demin aradı beni zaten. Sakar bebek sensin galiba.
Aynen benim. Keltoş sakar bebek derler bana.
Tamam Keltoş Sakar bebek. Şimdi sana yaratıcı modu vereceğim. Yapmaya başlayabilirsin.
Tamamdır polis abi, beni koruyun ha.
Tamam. Seni korumak bizim emrimizde.
Tamamdır o zaman. Ben bir oğluşu bırakıp geliyorum.
Tamam, hızlı ol.
Oğluş hadi sen eve git.
Ya baba ben de yapacağım, ben de yapacağım.
Oğlum bana verdiler işi. Sana veremem ki.
Tamam baba ben burada bekleyeyim o zaman.
Olur oğlum o zaman. Hadi sen burada bekle. Şöyle bırakayım seni. Canın sıkılırsa eve gidersin.
Tamam babacığım.
Hadi görüşürüz oğlum. Hadi bakalım geçirebilirsin şimdi.
Hadi bakalım, yaratıcı moda geçiyorsun.
Tamam o zaman polis abi. Hadi bakalım ben başlıyorum. Evet arkadaşlar şimdi hızlıca hapishane yapmaya arkadaşlar başlayabiliriz. Çok büyük bir hapishane yapacağım. İlk önce arkadaşlar derinliğini bir oluşturalım. Şöyle hemen baltamızı alıp arkadaşlar yapmaya başlayacağım. Hop şöyle aldım baltayı. Vallahi var ya öyle bir polis yeri yapacağım ki arkadaşlar. Bana öyle bir para verecek ki. Var ya arkadaşlar çok sevinecek. Şimdi ilk önce Buraya arkadaşlar şöyle bunlardan kullanacağım. Bu blok arkadaşlar bayağı iyi oluyor hapishanenin içinde. O yüzden arkadaşlar bu bloğu tercih ediyorum. Siz de bu arada videomuzu beğenmeyi ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlerin aboneliğiniz arkadaşlar benim için çok önemli. Haberiniz olsun. Şöyle şunları da kattım. Vallahi arkadaşlar karnım ağrıyor benim ya. Çok fazla yemek yemişim. Doğru söylüyormuş dedem. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Vallahi karnımı doyurdum mu doyurdum ben. Doyurmayanlar düşünsün. <laughs> Şimdi şöyle hop. İlk önce arkadaşlar hapishanenin mutfak yerini halledeceğim. Hatta yok ya, ilk önce hapishane yerini hallederim arkadaşlar. Orası daha kolay olur. Şöyle biraz büyüteyim de alanımızı ilk önce. Tamam, burayı böyle hallettim. Hemen şu taraftan arkadaşlar bir kıracağım biraz. Şöyle kıralım. Hop şöyle. Tamam, şuraya kadar bir kesersek arkadaşlar çok güzel olur. Tamam. Hallettim burayı. Şimdi alt kısmı arkadaşlar. Burayı kuvarsla yapacağım. Biraz arkadaşlar şeylerin görünmesi lazım. Hırsızların görünmesi lazım çünkü. Vallahi var ya, bütün şu build işlerini arkadaşlar bana kilitliyorlar ya. Bazen kızıyorum ama bazen de arkadaşlar seviniyorum. Çünkü arkadaşlar bundan güzel para kazanabiliyoruz. Ama diğer işlerden çok fazla para elde edemiyoruz. O yüzden arkadaşlar bunları yapmamız bizim için biraz daha daha iyi. Sizden bunları seviyorsunuz arkadaşlar. Böyle yapılma videolarının hepsini çok seviyorsunuz. Daha ne videosu istiyorsunuz yorumlara belirtin arkadaşlar. Onlar da çekebilirim yani. Haberiniz olsun. Elimden geldiği kadar sizlere video atmaya çalışıyorum. Şöyle 300.000 abonede bu arada hem gerçek sesimi hem de arkadaşlar gerçek yüzümü göstereceğim sizlere. Haberiniz olsun, onu da söylemiş olayım. Yorumlarda yazıp duruyorsunuz. Altlarınıza yazıyorum ama görmüyorsunuz. Yorumlara yazıyorum ama görmüyorsunuz. Şöyle hop kuvarsı da kattım arkadaşlar buraya. Tamam, bunu da hallettim. Başka ne yapmam lazım benim? Ne yapacaktım ilk önce? Ha, hapishane halledecektik, doğru ya. Şimdi arkadaşlar ama burası tam mutfaklık oldu ya. Acaba ilk önce mutfağı mı halletsem? Bak aklım karıştı ya. Dur ilk önce arkadaşlar şu yukarıya bir yer yapalım da biz. Merdiven. Şuraya merdiven çekmem lazım benim. Hemen şuradan bir merdiven alayım. Şöyle merdivenimizi alalım. Hop aldım. Şunu alacağım. Heh, tamam, bunu hallettim. Şöyle arkadaşlar şunu da aldık. Hop, katıyorum böyle. Hop bunları böyle kattım. Dur. Ne taraf kadar yapabilirim ki? Şöyle. Tamam, bunu hallettim. Şöyle. Düzgün bir şekilde arkadaşlar mahkumları götürmeleri lazım. O yüzden düzgün bir merdiven çekmem gerek benim. Şurayı şöyle yaptım. Şurayı yer olmaz ki böyle. Şöyle yapsam burayı ikili yaparım. Hop burayı ikili yaptım.
Aynı şekilde şurayı da ikili yapacağım. Şöyle hop, şurayı da yapalım. Daha sonra burayı böyle yapacağım. Allah Allah. Vallahi arkadaşlar zor oluyor ama olsun. Bakayım bir gidiliyor mu? Vallahi arkadaşlar 10 numara gidiliyor. Tamam, hiçbir sorun yok arkadaşlar. Rahat bir şekilde gidebiliyorlar. O yüzden elimden geldiği kadar arkadaşlar hızlı bir şekilde halletmeye çalışmam lazım burayı. Şöyle şurayı da hallettim. Hop, aynı şekilde buradan da böyle. Şöyle çevirelim. Allah'ım bu ne ya? Başım döndü ya. Ne kadar büyük yer yapmışız. Burayı da böyle. Bu arada arkadaşlar hala hastayım, kusuruma bakmayın. Bazı yerlerde durmak zorunda kalıyorum. Çünkü nefesim kesiliyor. Yani öksüresim geliyor. Şöyle burayı da hallettim. Bakayım geldik mi? Ay geldik geldik. Tamam, tamam, az kaldı az kaldı az kaldı. Gelmek üzereyiz, gelmek üzereyiz. Çok az kaldı. Dayan biraz daha. Heh, şöyle. Hop, burayı da hallettik. Lan yeter lan, başım döndü lan. Tek benim başım dönmedi herhalde arkadaşlar. Sizin de başınız döndü mü? 2 saatte dolanıyoruz çünkü. Şöyle. Heh, geldim. Merhaba polis abiler, biz geldik. Nasılsınız? Heh, şöyle yan taraftan bir daha. Allah Allah. Yeter daha, geldim lan artık. Bitti. Heh, tamam arkadaşlar hadi. Oh. Hadi bitiriyoruz hadi. Heh, tamam bitti. Sonunda ya. Sonunda ya. Bitirdim ya. Şöyle arkadaşlar tekrardan biz bir aşağı doğru inelim. Tamam, şimdi yapmamız gereken mutfak arkadaşlar. Şuraya bir mutfak ayarlayacağım. Hemen şurayı şöyle bir keseceğim. Şuraya bir mutfak yeri olsun. Hatta şöyle yapayım. Bakayım mutfak yerine. Tamam, bu kadarcık mutfak yeri olur arkadaşlar. Şuradan bir kapımız olsun. Şöyle üçlü bir kapı. Hop, burayı hallettim. Nasıl bir hapishane yapıyorsak. Hemen halledeceğiz gibi duruyorum arkadaşlar. Güzel oluyor, güzel oluyor. Bizden arkadaşlar hiçbir şey kaçmaz. <laughs> Şimdi kapımızı arkadaşlar ilk önce bir katayım ben. Şurada bir kapılar olması lazım. Neredeler? Neredeler? Büyük kapımız var mı? Şöyle bakayım bir. Aa, büyük kapı yok. O zaman arkadaşlar biz de garaj katarız. Aynen öyle. Şöyle garaj katalım. Burayı da ben arkadaşlar şöyle şalterden katayım. Hop, burayı da katalım. Şuraya katarsam belki olur. Aa, oldu, tamam. Burayı böyle hallettim. Hemen buraya da arkadaşlar aynı şekilde bunun gibi bir kapı yapacağım. Şöyle şaltere kattım. Hemen buraya da bir tane katalım. Şöyle açılıp kapanmalı. Şimdi buraya hemen bir arkadaşlar mutfak ayarlayacağız. Hemen mutfağımızı ayarlayalım. Hangi renkten yapsam mutfağı? Siyah yapacağım arkadaşlar. Siyah güzel oluyor. Siyah siyah siyah. Şöyle şundan aldım bir tane. Başka ne almam lazım? Şöyle bakıyorum da. Aha şu.
Tamam. Allah, alamamışım. Heh, bunu aldık. Siyah siyah siyah. Heh, şunu ver bana. Başka nerede siyah var? Şunu aldım. Tamamdır. Her şeyi arkadaşlar halletmiş bulunmaktayım. Şunu şöyle katayım. Hop bunu kattım. Şunları da katalım. Hop kat böyle. Hemen dolaplarımızı katalım arkadaşlar. Şöyle üst dolabı da katacağım. Tamam, buraya dolaplarımızı da kattım. Hemen şimdi arkadaşlar ocakları halledeceğim. Bir tane ocak buraya, bir tane ocak buraya. Şunların üstüne katalım. Daha sonra bir tane dolap lazım bize. Dolabımızı şuraya kattım arkadaşlar. Dolabımız da var. Şöyle bir tane tost makinesi. Başka ne katabiliriz? Şöyle bulaşık makinesi olsun. Başka ne var? Sos, mayonez. Bir tane hamur yoğurma makinesi. Bir tane tost mikrodalga. Bir tane blender. Tabak mabak olsun arkadaşlar. Şu tabakları şöyle katacağım. Şu yeri kalsın. Heh. Şöyle iki tabak. Bunun yeri burası. Bunun yeri burası. Bunun da yeri burası. Şöyle. Tamam. Her şeyimiz hazır arkadaşlar. Her şeyimizi 10 numara 5 yıldız yaptık. Şimdi yapmamız gereken masa falan katacağız arkadaşlar. Hemen masalarımızı da halledelim buradan. Şu masaları katacağım. Hemen bir de elimize sandalye alalım. Şöyle hop buraya arkadaşlar. İkili ikili otursunlar. Hop buraya birisi. Hemen arkadaşlar diğer tarafa da yapacağım. Diğer tarafımız bu arada hapishane olacak. Tuvalet yerini arkadaşlar farklı bir yere yapmayı düşünüyorum. Şöyle şunu şöyle hallettim. Kapıdan rahat bir şekilde geçiliyor değil mi? Aynen öyle. Tamam, her şeyimiz hazır arkadaşlar. Hatta ben bunları duvara sabitlersem daha güzel olabilir. Şöyle bir bakayım bir ona. Bakıyorum. Tamam, burası güzel oldu arkadaşlar. Hemen bunun yanına da o zaman şöyle döşeyeyim. Hop buraya da böyle ikili yaptım mı yeterli arkadaşlar. Fazla zaten mahkum katacaklarını düşünmüyorum. Şimdi burayı kapatalım. Şöyle kapatayım burayı. Zaten şöyle arkadaşlar açılıyormuş bu. Şunlara gerek kalmadı. Şunları kapat. Heh. Şunları kır. Şöyle elimizle açabiliyormuşuz. O yüzden sorun yok. Şimdi buraya hapishane yapmamız gerek. Burayı arkadaşlar biraz daha büyüteceğim. Daha sonra hapishane yapmaya başlayacağım. Çünkü hapishane bayağı büyük olması lazım. Tek bir tane arkadaşlar yer yapmayacağımız için biraz fazla yer yapacağım. Çok büyük oldu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Düzeltelim hemen arkadaşlar şunu. Birazcık küçük yapacağım. Şöyle. Hop, zaten alanımız yeterince var. Şöyle hallettim arkadaşlar burayı. Bir dakika, yanlış bir şey mi sildik? Aa, burayı silmişiz. Bir dakika, halledeyim ben burayı. Şöyle. Hop. Burayı ben arkadaşlar hallettim. Tamam. Şurayı silmiştik zaten. Hemen buranın duvarlarını halledeyim ben bir arkadaşlar. Şöyle duvarlarını halledelim. Hop şöyle. Aynı şekil. Burayı da halledeceğim. Burayı da hallettim. Hop buraya geçelim. Burayı da halletmiş bulunmaktayım. Hemen arkadaşlar şunları bir kırayım. Bunlar bize lazım değil şu an. Hop burayı da bir kuvarsa çevirelim tekrardan. Kuvarsa çevirdim arkadaşlar. Oh be. Bu ne güzellik böyle. Vallahi arkadaşlar. Güzel yaptık, güzel yaptık.
Ahmet abi beğenecek. Beğenmezse de arkadaşlar vallahi ne yapar bilmiyorum ama burayı bir türlü arkadaşlar güzel bir şekilde halledeceğini düşünüyorum. Şimdi yapmamız gereken hapishanenin yerlerini yapmak. Dörtlü dörtlü şekilde yapacağım arkadaşlar. Şöyle hop 1, 2, 3, 4. Şurayı hallettim. Şurayı şöyle yaptım. Tamam. Hop burayı da böyle halledelim. 1, 2, 3, 4. Şurayı da şöyle halledeyim. Tamamdır. Hop böyle hallettim. Tamam arkadaşlar ya, güzel oldu. Vallahi güzel oldu. Hemen buraya arkadaşlar bir de <clears throat> ne ekleyecektik? Neredeydi o ya? Bir dakika, onun ismini unuttum. Ha. Burada arkadaşlar bardan ekleyeceğiz. Şöyle ekleyelim. Hop bunlar da şöyle ekledim. İçine arkadaşlar iki tane yatak koyacağım. Hatta bir tane yatak yeterli. Ne yapacak ya iki tane yatağı? Hapishane yeri burası. İki tane, bir tane yeterli arkadaşlar. Heh, şöyle bunu da böyle hallettim. Hemen diğer tarafı da aynı şekilde yapalım. Hop şöyle. Diğer tarafı da arkadaşlar demiş aynı şekilde bunun gibi yapacağım. Hemen şöyle tamam. Aynı şekilde burayı da yapalım. Dörtlüydü. Şuraya arkadaşlar bir tane şöyle katayım. Hop burayı kattım. Hemen dörtlü yapalım. Şuraya bir tane daha. Tamam. Son bir tane daha katacağım arkadaşlar. Başka katmamıza gerek yok. Şöyle 1, 2, 3. Hatta katmama gerek yok ya. Bu kadar yeter arkadaşlar. Fazla mahkum katmasına bence gerek olmadığını düşünüyorum. Zaten burası arkadaşlar sadece köyü koruması için fazla bir hırsız olacağını düşünmüyorum. Bir bakıyorum yarın arkadaşlar binlerce hırsız geliyor. Umarım gelmez ya. Benim ağzım da boş durmuyor ha. Heh, şöyle buraya hallettik arkadaşlar. Vallahi gerçekten güzel yaptım ha arkadaşlar yani. Kötü olmadı. Burayı da hemen böyle yaptık. Tamam. Şöyle. Hop. Burayı hallettim. Tamam. Keşke yanımda bir hırsız olsaydı ya. Böyle biraz sıkıcı oluyor arkadaşlar. Ben de farkındayım ama elimden geldiği kadar sizi eğlendirmeye çalışıyorum. Siz de eğleniyorsunuz arkadaşlar. Seviyorsanız videolarımı bir yorumlara yazmayı unutmayın. Bazılarınız videolarımı gerçekten çok seviyor. Hepsini arkadaşlar yorumlarına kalp atıyorum. Sizin de yorumlarınıza kalp atabilirim. Haberiniz olsun. İlla sevmenize gerek yok yani. Yorumlara yazmanız yeterli. Şöyle. Hop şununla bir güzel bir şekil verelim ya. Şöyle şunu katayım. Bunu da kat, bunu da kat, bunu da kat. Şöyle yanına katalım. Tamamdır. 10 numara oldu arkadaşlar. Güzel oldu. Şimdi bize ne lazımdı bize? Tuvalet lazım. Şuraya da arkadaşlar tuvalet halledelim o zaman. Aynen güzel oldu ya. Şurada bir tuvalet halledelim arkadaşlar. Başka bir şey kalmadı zaten. Hemen burayı halledelim arkadaşlar. Fazla zamanımız yok. Hemen hızlıca halledip eve gidip arkadaşlar biraz dinlenelim. Yarın da arkadaşlar çok güzel bir şey yapmayı düşünüyorum. Bakalım ne yapacağız yarın. Umarım güzel geçer arkadaşlar. Vallahi artık bir beladan kurtulamadım ya. Ne kadar belalı bir insanım ya. Ne kadar sakar bir insanım ben ya. Allah'ım ya. Her şey başıma geliyor ya. Başıma gelmeyen kalmadı ya. Bıktık ya. Vallahi bıktık Ya. Vallahi ya, bir rahat bırakın arkadaş beni ya. İzleyicilerimle güzel vakitler geçireyim değil mi arkadaşlar ya? Vallahi salmıyorlar peşimi ya. Joker'inden başlarsınız, yok başka şeyinden. Yok arkadaşlar zombisi gelir, bir şey gelir. Vallahi bıktım ya. Heh, şöyle. Hop bunu arkadaşlar hemen şöyle hallettik. Tamamdır. Vallahi arkadaşlar her şeyi 10 numara 5 yıldız yaptığımı düşünüyorum. Sizce nasıl yaptım? Bence arkadaşlar Ahmet abimiz beni çok güzel beğenecek. Ben beğeneceğini düşünüyorum. Ahmet abi de buradan seviyorum. Vallahi ev gibi oldu ama arkadaşlar olsun. Yani idare eder. Buraya Ahmet abi polislerden arkadaşlar bazılarını katar. Şimdi buraya hemen tuvaletlerimizi katalım. Tuvalet yerlerini şöyle hop ikisi burası. Hemen buraya da bir katacağım bir dakika. Üçlü burası. Üçlü de burası. Bir tane daha yer yapmamız lazım şöyle. Hemen şurayı keselim. Hop tamam. Şöyle açtık burayı arkadaşlar. Hemen burayı böyle kapatalım. Bir dakika. Şuydu galiba. Aynen öyle. Şöyle kapattım arkadaşlar. Şunları da. Şimdi buraya hemen arkadaşlar bir tuvaletlerini katayım ben bunların. Şuraya el yıkama yeri de katacağım. Daha sonra bana Ahmet abi kızmasın. Bunlar mahkum mu diyecek arkadaşlar, yoksa şey mi diyecek bana, kızacak. Heh, şöyle kirli kirli gitmesinler mahkum yerlerine. Şöyle burayı kapat. Hop burayı da aynı şekil. Şurayı da şöyle kapatayım. Tamam. Hemen arkadaşlar kapıları katalım şöyle. Kapıları kattım. Hop tuvaleti katalım hemen. Tuvalet. Heh, tamam. Şöyle tuvalet kağıdı. Bir tane buraya, bir tane buraya. Hemen diğer tarafa geçelim. Bunu buraya kat, bunu kat buraya. Hop şuraya kat, buraya kat. Tamam. Her şeyi hallettim arkadaşlar. Şimdi yapmam gereken sadece... Bir dakika. Hemen şuradan geçelim. Aç burayı. Şunu ver bana. Evet, şunu da ver. Heh, tamam. Burayı kapatalım. Şöyle geldi arkadaşlar. Buraya el yıkama yerleri yapacağım. Şöyle şunları katayım şöyle. Hop bunları kattım. El yıkamaları için arkadaşlar hemen bir tane şeyi katalım. Musluk katalım. Hangisini katsam? Şunu katayım. Şöyle. Allah bu olmadı. Bu olmadı. Vallahi olmadı. Güzel olmadı. Hangisi? Siyah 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 siyah. Heh, siyah. Bunlar siyah ya. Güzel olmadı bu ya. Dark yok mu? Allah Allah. Şöyle. Nerede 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 nerede? Vallahi yok. O zaman arkadaşlar ne katayım? En güzeli gri olsun ya. Gri gri gri. Gri katalım arkadaşlar. İdare eder bunları. Hemen buna bir de su katayım ben. Hop şöyle suyumuzu da katalım. Nerede suyumuz? Ha, suyumuzu da kattım. Hop elini burada yıkarlar. Şurayı da hemen katayım. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tuvaletimiz de hazır. Burada hapis yerlerimiz de var. Hemen şimdi hapishanenin içlerini dolduralım arkadaşlar. İlk önce kapıları halledeyim. Şöyle demir kapı katalım. Aynı şekilde burayı da. Hop burayı da. Şöyle. Hemen burayı da katalım. Şurayı da katacağım. Tamam. Şimdi hemen arkadaşlar şuraya hemen Bir yatak katmam lazım benim. Yataklar arkadaşlar en kötü yataklar olacak. Tabii ki siyah yatak. Hatta kahverengi olsun arkadaşlar. Kahverengi daha kötüdür. Yanına bir tane çekmece katalım. Şöyle en kötüsünden. Başka bir şey katmamıza gerek var mı bunların yanına? Vallahi başka ne katabiliriz? Bir de giyinme arkadaşlar, giyinme şey tahtası katalım. Aynen. Şöyle şundan bir tane katayım. Belki kıyafetlerine falan katar. Bir tane de sandık katayım. Yemeğini de buraya katarız arkadaşlar. Hop şöyle sandığımı da yanına kattım. Hemen aynı şekilde diğer tarafa arkadaşlar şöyle katalım. Hop, hatta bunu şöyle katayım da daha güzel olur. Şöyle tam buraya geldim. Aynı şekilde arkadaşlar buraya geldik. Şöyle bunu kattım, bunu kattım, bunu kattım. Hop devam edelim. Buraya böyle. Tam Allah yanlış oldu. Heh, şöyle. Şöyle. Hop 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 hop. Buradan da arkadaşlar kendileriyle sohbet etmeleri için küçük bir tane cam katacağım. Belki kavga falan ederler. Şöyle. Hop kavga etmeleri için. Valla ben de var ya ortalığı karıştırıyorum ama olsun arkadaşlar. Tamam. Her şeyimiz hazır. Şimdi Ahmet abi arkadaşlar gidip çağırabiliriz. Daha sonra haber edebiliriz arkadaşlar. Vallahi bence güzel oldu bu videomuz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber polislere hapishane ayarladık. Suçlar için arkadaşlar. Sizce nasıl oldu? Bence güzel oldu. Polis abiler, hadi bakalım yine iyisiniz. Bitirdim hapishaneyi.
Helal lan sana. Nasıl yaptın bakalım, güzel oldu mu?
Vallahi on numara oldu. Vallahi görürsünüz, beğenirsiniz. Merdiven de yaptım rahat bir şekilde götürmeniz için.
Eyvallah eyvallah. Ahmet abiye git, git bakalım yanına. O seni çağıracaktı zaten.
Tamam ben de gidiyorum. Hadi oğlum gel gidiyoruz.
Hadi gidelim baba, nasıl oldu?
Vallahi oğluş vallahi on numara oldu. Çok güzel yaptım.
Baba çok uzun zaman oldu ya. Yarım saattir yapıyorsun ha.
Hey oğlum vallahi ya. Zor oldu ama başardım yani. Gel bir biraz para alalım Ahmet abiden.
He ya valla para lazım bize.
He. Şöyle gidelim hemen arkadaşlar. Ahmet abi, Ahmet abi. Buraya bak Ahmet abi. Ben geldim, ben geldim.
Oo Sakar, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Bitirdim Ahmet abi.
İyi iyi, bitirdin mi?
Aynen Ahmet abi, bitirdim valla. Benim paramı versene ya.
Al bakalım, bu da senin harçlığın.
Eyvallah Ahmet abi. Hadi görüşürüz, biz gidiyoruz.
Hadi görüşürüz bakalım, kendine dikkat et.
Hadi görüşürüz Ahmet abi. Neyse arkadaşlar, biz artık eve doğru gidelim. Vallahi işimiz gücümüzü de bitirdik. Neyse arkadaşlar, umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.